Doesn't take it slow.
Ondan hatta. Kaçım o pompalı bana sökmez. Yat yere. O pompalı bize de var oyundakinde. Geldi. Bir kişi.
Baby, let's go.
Ondan hatta. Allah'a emanet. 11 leş abi, 11 leş abi. G fucking G bro. Selam savaşlar. Hepiniz yepyeni PUBG Mobile'ine hoş geldiniz dostlarım. Sefalar getirdiniz canlarım. Arkadaşlar bugün yargı dağıtacağız Allah nasip ederse. Şöyle bir saniye. Ah be, o pompalılar var. Bayağı pompalar var ya. Aman aman aman, çok tehlikeli içerisi, çok tehlikeli içerisi ama biz daha tehlikeliyiz. Geldim. Bir saniye. Al hakemi. Geldim. Kaçım, o pompalı bana sökmez. Yat yere. O pompalı bize de var oyundakinden. Haberin olsun. Sen de bir yat. Öyle bir şey yok Hasan parçaları. Hayırdır oğlum? Bu arada arkadaşlar abone olan, like atan herkese çok ama çok teşekkür ederiz. Canım hiç yok ya. <laughs> Vallahi diyorum hiç yok. Büyük ihtimalle herhangi bir aşağı ölebilirim yani. Ha, gelen var. Keser derken adam geldi. Bir saniye. Canım sen hiç ölün mü? Geliyorum. Aşağıda mı? Bot bu diye tahmin ediyoruz. Yat yere. Oo, Toki. Allah'a emanetsin yavrum. Geldin ama öldün ya. Kusura bakma, senin darlık yani, hakkını helal et. Arkamızdan gelenler olabilir mi acaba ya? Ya da herhangi bir yerden. Power Plant'te adamlar bitti mi acaba ya? Buradaki adamlar bittiyse tamam, burayı sağlam temizledik. Gel yavrum. Gel aslan parçası gel. Kankam nereye kaçıyor? Öyle bir yer yok. 3 leşimiz var. Hızlı bir şekilde lootlarımızı bir halledelim. Full rush abi. Full rush gideceğiz. Hani bakayım hani gelen giden. Aha var bir kardeşimiz. Görmüyorum. Aha gördüm. Gel buraya gel. Adamı nakladılar ya. Allahu Ekber. Ay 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 ay. Dur yavrum. Şunu bir şuraya bir koyayım. Ne alsak bir kit bulalım abi. Kit alalım. Bir de M4. Kankam bekle bekle bekle. Sıranı bekle. Sıranı bekle, seni alacağım, bekle. Body'de. 7 body'de. Ben buraya rush'a gidiyorum. Ben buraya rush'a gidiyorum. Eşşoğlu eşek gel buraya. Şuradan güzel bir şey. İyi 3 seviye. Güzel. Molotofu da al. Gel. Şuradan mermi de al. Kalabalıklık yapanın tenhada olmazmış kardeş. Burada o. Hadi bakayım güle güle. Hayırdır oğlum? Ha? Hayırdır lan? Şşt. İki vurdun. Biz de alabileceğini mi zannettin? Canım öyle düşündüysen yanlış düşündün. Oo geliyorum. Şurada çalışma var. 6x var. 6x sprey M4 ne diyorsunuz arkadaşlar? Akar mı? Dediğimiz gibi hala abone olmayanlar varsa abone olmayı ve like atmayı unutmasınlar. Biri var. Gel gel, biri geldi. Arka tarafa biri indi şu an. Bak bak evet bak gördünüz. Oo iki takım. Nak.
Yapma. Yapma. Eyvah. O da nakta. Bekle. Abi ben niye bu kadar kötü attım ya? Bekle bekle. Bu sefer çok iyi atacağım. Bir saniye bekle bekle. 3, 2, 1. Al bombaya. Güle güle. Bekle. Oo, arkadaşını kaldırmaya gidiyor. Bekle bekle. Toki ben seni öldürmedim zaten kanka. Bekle bekle bekle. Gel buraya. Gel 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 gel. Nereye ya? Hayır, daha kapı kesilmedik mi? Aa, kilimi çaldılar. Galiba kilim gitti. Güle güle. 7 leş. G fucking G bro. Diğerleri nerede? Diğerleri kilimi çaldı çünkü. Nereden sıkıyorlar? Harbiden gençler, siz benim kilimi çaldınız. 6x'im var ha benim bak. Vallahi hareket ettirme. Beni delirtme lan. Ağzını ağzını vururum. Ay. Body yedi çok. Afiyet kardeşim, afiyet. Bir göster kafanı da aklını alayım. Takım arkadaşlar bana rush atabilir. Ki geldi. Nakta. Sakın aklından bile geçirme. Duydun mu? Benim olan kill benimdir. Haberiniz olsun. Dur kardeşim bir saniye. Bot kanka. 2 dakika bekleyeceğim mi? Dur lan. Nakta. Adrenalin bas. Gelecek çünkü o. Yanımda var. Geldi bir kişi. Konakta. Allah'a emanet. 10 leşim oldu. 11 leş abi, 11 leş abi. G fucking G bro. Yok mu başka? Yok mu başka? Gelen giden. Ha? Oğlum ne oldu? <laughs> Öldünüz bakıyorum. Oğlum bak, ben de baş edemezsiniz diyorum size. Beni niye anlamak istemiyorsunuz ya? Bu kadar basitti. Ama bir yerde patlama geldi. Bir de burada bir yerde. Ama nerede?
Bak bombayla aldı. Dur bakayım. Görebilecek miyiz? Tamam, alanda alırız biz bunu. Bir alana gidelim. 400 metre abi, koş. Koş koş koş. Geliyor zaten. Geliyor mu anlamadım ki. Bir gidelim abi alana. Bu adam alanda ölecek galiba. Ya nak yiyecek. Bu adam büyük ihtimalle zorladı abi. Gidelim alana. Çünkü adamın nerede olduğunu bilmiyorum. Aman aman aman, bir saniye yavrum. Şöyle bir geçeyim. Aa, drop var. Drop'a gidiyorum. Drop'a gidiyorum. Drop alayım. Drop'tan bir armor çıkar mı acaba? 11 leş. Çok güzel abi. Çok mükemmel bir maç. Tadından yenmeyen bir maç. Oradaki ben bir atalım. Çarpma abi, çarpma çarpma. Hadi lan armor. Aa, 2 drop var. Burada adam olabilir. Aynı yere 2 drop ha. Avuk ne ya? Avuk silah mı kanka? Deniz atmış bir de, eyvah. Şöyle bir at. Ben drop için canımı bile veririm derken şaka yapmadım. AVM mi? Ya. <laughs> İşte bu ya. Aradığım loot ya. Harbi, harbi aradığım loot yani. Gerçekten oyun sana çok minnettar oldum şu an. Drop'tan AVM, bir de Groza çıkarsaydı var ya drop'tan.
Ebelik.
Harbi derim çatından yenmez ya, tadından yenmez. Bu diğer arkadaşlarımız nerede? Milislerin tarafında olabilirler. Yani her an her yerde olabilirler. Ben de bilmiyorum yani neredeler. Hani mantıken. Aha. Buldum. Ben ineyim artık şundan ya. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bekle, bekle. Çantayı hafiflet abi. Hafiflet abi çantayı. Çantamızı bir alalım. Koşarken iyi olursun. Şuraya çıkarsam görürüm. Şuraya çıkarsam harbi görürüm. Ay, bu evin çatısı. Bu evin çatısı var ya, efsane olur ha. Cidden diyorum bak, bu evin çatısını çıkarsam ben çok büyük olur. Bekleyin abi. Sakın ölmeyin. Sakın ölmeyin. Ben siz habersiz ölmeyin. Bu bayağı smoke'lar atılmış buraya. Araba arkaya kaçıyor. Korktu. Korktu tabii. Beni gördü, korktu. Sağ tarafına çalışma çıktı. Hop. Allah Allah. Allah Allah. Göster bir daha. Şu an hiçbir şekilde vuramıyorum. Hiçbir şekilde vuramıyorum ama alırsam çok feci alırım. Tamam tamam arkadaşlar, şımardık şımardık şımardık. Savaş kendine gel, videodasın, rezil olacaksın. Gel yavrum gel. Body'de. Biri body'de. Araç buraya gelirse çok sıkıntı. Al bakayım şu bombayı sen. Çok da güzel atmışım ha. Nak bir. Atacağım bir şey yok değil mi orada? Göster bakayım. Body'de. Yanma be. Yanma abi. Ya abi. Heh işte bu. Yat ya. Oo! <laughs> Adamla göz yüze geldik. Harbi göz yüze geldik adamla. Bekle bekle. Oğlum niye hiç basmadı bu? İlginç bir oyun. Bir saniye abi. Çok güzel çok güzel. 3 leş daha aldık mı mükemmel. 16 leşimizi bitireceğiz.
Biraz bekleteceğim yavrum. Biraz bekleteceğim. Bekleyeceğim biraz. Çünkü sana artık kendinize gelin demiştim. Çünkü artık kral iyileşiyor. Smoke'lar atılmış. Hop. Ay yeseydi bile var ya, tadından yenmez olurdu. Şöyle bir çıkarsam bir de. Çık lan. Çıkamam ki. Çıkamam ki. Çıkarsam diyorum. Görmüyorum artık kimseyi. Bekle abi. Tam bir kişi alan öldü zaten, bottur o. Şuraya bir kara borsayı açayım ben. Ben niye bu maç oynayamadım ya? Bu maç oynayamadım ha hiçbir şekilde. Harbi diyorum, ben bu maç oynayamadım. Kolum yoktu yani. Ha. Gördüm. Bu de iyi iyi. İki güzel nişancı. İki güzel nişancı. Yargı dağıtırmış derler arkadaşlar. Bekleyelim biraz. Parmaklarım buz gibi şu an. Göstermez ki. Niye göstersin ki? Çık şuraya, çık şuraya, çık şuraya. Heh. Gördüm. Oy. Mükemmel birincilik. İşte bu kadar be. Kötü oynamamıza rağmen, kötü nişancılık oynamamıza beraber 15 leş ve birincilik arkadaşlar. Yargıda atmaya devamların devamı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer bu tarz videoların daha da çok fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Açıklama kısmındaki Discord'umuza gelirsiniz, tadından yenmez arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok cici bakın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın. Bay bay.